Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Video başlamadan arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmadıysanız da like atmayı unutmayın. Like'lar çok önemli kanalın ön plana çıkması için. Şimdi videoya geçelim. Şöyle ilk olarak diyalogumuzu verelim. Ok dişi dedik. Bir tane bulmuşsun. En iyi kalitede üç tane daha gerekli. Süper. Bu arada otomatik avda sürgünde doksan altı levele kadar geldik. Şöyle bayağı da bir cennet bilezik kastık. Şu şekilde bunları hepsini artı dokuza kadar yükselteceğiz. Dostlar geldik demircinin yanına. Totalde elli bir adet artı dört cennet bileziğimiz var. Bunların hepsini artı dokuza kadar yükseltmek istiyorum. Şöyle başlayalım abi. Ve bir iki tane sizlerle basayım. Sonra ben hepsini basayım geleyim. Şöyle bakalım. Üçüncüyü de basalım. Üçüncü yandı. Dostlar totalde elli bir tane cennet bilezikten on, yirmi, otuz, otuz üç tane artı beşe geçti. Bir artı altıya da basayım. Totalde otuz üç tane cennet bilezikten de on yedi tanesi artı altıya geçti. Bunlar, bunları sizlerle beraber basayım. Şöyle de şuradan başlayalım birinciden. bir de bir güzel. ikide bir. üçte üçte bir maalesef. dörtte bir. Çok kötü gidiyoruz. beşte bir. Batıyoruz abi. altıda bir. yedide iki. sekizde üç. dokuzda dört güzel. Bu yandı. onda dört. on birde beş. on ikide beş. on üçte beş. on dörtte altı. on beşte yedi. Güzel. on altıda yedi. Hadi sen de geç. Neyse. Totalde on yedi taneden de yedi tane artı yedi cennet bilezik elde ettik. Ben şunların bir artı basma malzemesini alayım geleyim. Geldik heyecanlı ana. Şöyle bu sefer sondan başlayalım. Hocam birde sıfır. ikide sıfır. Maalesef kötü gidiyoruz. üçte sıfır. dörtte bir. Hadi hocam. Güzel. iki tane daha. Şöyle. Bu da yandı. Sonuncusu da yandı. iki tane artı sekiz cennet bileziğimiz var. Satsak iki won falan eder ama artı dokuza geçerse beş won. Ben bunları denemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle aldık hocam. Hadi ver bir tane. Çok güzel be. Çok güzel. Hiç beklemiyordum. Bir tane artı dokuz cennet bilezik yaptık. Şimdi bu, bu yansa da bir şey olmaz. Bu yandı zaten biliyorum. Tamam, çok güzel. Bunu beş efsun yaparız. beş won falan ediyor. Birazdan yine pazardan bakarız.
Dostlar şöyle de paylaşmak isterim. Artı dokuz cennet bilezikler. En düşüğü beş won otuz yedi M. Zaten herkes de arttırma bol bol olduğu için artık kimse artı dokuz düz koymuyor. Bakar mısınız? Her, hepsi beş efsun değişmelik şekilde satılıyor. Bizde de zaten eski eventten kalma bol bol arttırma var. Kutsama küremiz de var. beş efsun yaparız. Buradan en az beş buçuk won, beş won karımızı aldık. Pislik böceği pençelerimizin de toplamda altı tanesi artı yedi oldu. Şunları da sizlerle beraber artı sekize sallayalım. Birincisi geçti. İkincisi de geçti. üç yandı hocam. dört verdin mi? dört de vermedi. beş. beş verdi. Güzel. Altıncısı bu yanacak bence. Aynen. Totalde üç tanesi artı sekize geçti. Ne istiyormuş? Tamam, malzemesi var bizde. Şöyle hemen artı dokuza sallayalım sizlerle beraber. Bir tanesi yandı. Böyle ikincisi. Hadi hocam bir tane bana artı dokuz ver. Maalesef. Maalesef. G G. Tekrardan selamlar dostlar. Bu arkadaşımıza da on bir Hydra'yı üç nokta bir won'dan vereceğiz. Şöyle pazarda da zaten, e, yirmi sekiz M aynı fiyata geliyor. Şöyle arkadaşımıza hayırlı olsun. Arkadaş bir, bir paket daha istedi. Hemen verelim. Kendisine hayırlı olsun. Bol metaller olsun. YouTube videoları çektiğimi de söyledim. Kendisi selamlar diyor. Aleyküm selam diyelim bütün izleyiciler adına. Dostlar ben dolu dolu bir pazar kurdum. Şöyle on ikili bir won'dan gümüş okeyler. Şöyle bakır kolyem kullandığım. Şöyle kullandığım cennet bileziğim. Artı dokuz bastığımız cennet bilezik. Onun dışında bütün hidra sandıklarımı, kalanların hepsini kurdum. Şöyle yeni yaptığımız sarı şebnemizi bir won yirmi beş M'den attım. İşte Nes yumurtaları, güç şeyler, unutkanlığın kitapları. Bu hala duruyor işte. Bunların hepsi falan duruyor. Şöyle on iki won iki yüz elli bir M'de paramız var. Bunların hepsi satılınca bir simya setimi tamamlamak istiyorum. Bakalım para yeterse. Ruh taşı okuma saatimiz de gelmiş. Büyülü keskinlik devam. Aa geçti, çok güzel. G sekiz oldu. At görevimizi de yaptım. Bakalım geçecek mi arkadaşlar? Şöyle. Acemi at sonuçları. Geçti, çok güzel. Tek attık. Gerçekten bununla uğraşmayı pek sevmiyorum. Tek de geçmesi beni çok mutlu ediyor. Dostlar şöyle bir tane misli safir buldum. Lycan savunma, ninja savunma ve savaşçı atak. Atmalık fiyatına zaten. Bunu satın alalım. Bunu takarız. Dostlar hidra sandıklarımızın da hepsi satıldı. Şöyle güzel bir tane misli ejderha elması buldum. Tam benim istediğim efsun. Beceri hasarına karşı koyma ve büyü savunması benim için yeterli. Böyle H ve D O diyelim.
Hop Ninja'dayız arkadaşlar. Şöyle birazcık kor açmıştım. İki tane Ender Yeşim, iki tane de Ender Yakut var. Şayet Yakut verirse benim için çok iyi olur. Şu an para lazım biliyorsunuz. Misli setimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Şöyle Yeşim'den başlayalım. Yeşim geçti. Yakut da geçti. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Simyaların da Marmara'da bu aralar piyasası çok düşük. Antika Yakut'u üç won otuz beş M'den. Antika Yeşim'i de seksen yedi M'den pazara atıyorum. Şöyle antika yeşimimiz, cennet bileziğimiz bastığımız, onun dışında gümüş okeylerimiz satıldı. on won seksen altı M. Şunu da üstümüze alalım. Bir tane şey buldum arkadaşlar. Yeşim buldum. Hemen sizlerle beraber bu yeşimi de satın alalım. Ve Misli Ejderha yeşimi. Ve farmlık hepsini alacağım bu arada. Shift T P almayacağım. Evet. H P, H P yenileme, H P absorbe. Bu benim işimi görecek. Hayırlı olsun diyelim. Şöyle tekrardan bakalım. Hepsi tamamlandı. Safirimiz, yeşimimiz, elmasımız. Bunları da artı dört basalım, takalım. Antika yakutumuz da satıldı. yedi won otuz bir M paramız var. Bu yedi won'la da tam denk geliyor. Şöyle çok güzel bir tane aura taş zırhı buldum. Niye bunu alıyorum? Defansı yüksek. iki yüz dört defans veriyor. Hem on beş rüzgar, otuz S T R, beş I P absorbe, on ok savunması var. altı yedincisi efsunu bile var arkadaşlar. yedi won yani güzel. Alalım bunu da. Hayırlı ve uğurlu olsun diyelim. Çünkü bu zırh bizim işimizi görmez artık yani. Çok dandik bir zırh. Bunu da pazarımıza ekleriz. Şöyle zırhımın görüntüsünü de göstermek isterim. Şu zırhı takmayalı da bir yıllar olmuştur herhalde ya. Bunun artı dokuzu falan çok güzel gözüküyor da neyse. Bu da işimizi görür. Bir tane işlenmemiş vardı. Vurdum yontulmuşa. O da geçti Ender'e. Şöyle bir antika elmas gelirse bu paraya çok ihtiyacım var. İnşallah gelir. Ah be abi. Simyalarımı da artı dörde bastım. Şöyle yavaştan takalım. Müjde, Misli Ejderha Safir'i artı dört taktık. Misli Ejderha Yeşimi bunu da artı dört taktık. Şöyle elmasımızı da takalım. Artı dört, evet doğru. Böyle bütün hepsi tamamlandı bu hariç. Bu zaten olmadan da set bonusu verebiliyor. Şöyle set bonusumuza da bakalım. Çok güzel set bonusu veriyor arkadaşlar. doksan S T R veriyor mesela. beş ortalama zarar veriyor. İşte zeka falan veriyor. Şu an mesela büyülü keskinliğimiz G dokuzda, pardon G sekizde beş yüz seksen sekiz S T R veriyor. Çok güzel. Şaman'a geldim arkadaşlar. Niye geldim Şaman'a? Şöyle Şaman'da biraz para vardı. Sura'dan da destek aldık falan. Bir won'dan nakliye aldık. Nakliye paramız çıktı Allah'a şükür. Bunun sebebi Şaman'la bir tane doksan altı level Nesi peti vardı. Bu tip altı bir pet arkadaşlar. Yani ben şu anki petimi kasmayı düşünüyordum normalde sürgünde ama sürgünde çok iyi bir verimli mama performansını alamadım.
E şimdi doksan altı levele kadar kasacağız, bir dünya mama yiyecek. E kitap okutacağız. Canavar avcısı bir dünya para derken. Şöyle hazır petimiz varken niye ben bunu kullanmayayım yani? E, Şaman'da da pek işe yaramıyor. Anca işte Nemere'de metin keserken falan kullanıyordum. Onu da kullanmayayım, ne olacak yani. Bunu ben Sura'ma aktaracağım. Sonra ileriki zamanlarda Sura'daki petimizi de kasarız seksen bir levele. Berserker'ini falan okuturuz. Şaman'a veririz yani. Bir şey olmaz. Şöyle petimizi de açalım sizlerle beraber. Şöyle gösterelim. doksan altı level, on dört nokta iki E P, dokuz nokta dokuz defans, dört yüz yetmiş iki günlük bir pet. Buna zamanı gelince pet efsununa atılabilir tabii ki. Böyle sekiz berserker, dokuz delici. Bu dokuz delici ileride değiştireceğim bunu engel kitabıyla. Yo arada falan işimize yarayacak blok. Onun harici on ikide canavar veriyor. Zaten önemli olan en çok canavar veriyor nesi de. İtem tanıtımı da yavaştan yapayım arkadaşlar. Şöyle dümenden bir kuşağım var. Bunu biliyorsunuz zaten. yirmi şeytan fiş. Bunu yeni aldık. Hala kaskımız yirmi şeytan dört şimşekle değişeceğiz bunu ileride. Şöyle bu, e, kalkanı da ileride değişeceğiz. Şöyle küpeyi bu arada, şu küpeyi kullanacağım bu aralar. Ninja'mın küpesi. otuz beş S T R'li metin keserken falan bunu kullanacağım. Ödünç aldım. Bu da Ninja'mın kolyesi elli S T R'li. Bunu da ödünç alıyoruz. İleride sekiz metin cennet kolye yapacağız. Onun dışında bu da Ninja'mın bileziği. Bunu da ödünç aldık. Şimdilik çünkü bileziğimiz yok. Bizim bilezik pazarda biliyorsunuz. Şu tahta ayakkabı mecburen bizde çünkü verebileceğim bir ayakkabı yok. Bunu normalde pazara atmam lazım ama. Yani metin keseceğim, metin kesmeyeceğim zaman atarım pazara. Onun dışında zırhımız falan. Başka göstermediğim bir şey yok. Petimiz de burada. Dostlar bu arada bizim domuzdan ümidimiz kalmadı. Gitti güzelim domuz. Ticket attım ama hala cevap yok ticket'a. Şöyle yan çarlarda kullandığım dokuz saatlik bir mani yansıtmalı savaş yaban domuzu vardı. Şimdilik bunu kullanalım. Zaten para kastıkça hem bu hesaba bir tane şöyle güzel bir manu yansıtmalı domuz alacağız. Bir de Ninja'ma da almak zorundayım. Yani iki tane bizim mine ihtiyacımız var. Para kastıkça alırız ondan. Dostlar ilk metnimizi de buldum. Şöyle hasarımı çok merak ediyorum. Sizlerle bu ana tanık olacaksınız. Şöyle yakalım. Şunu da takalım hocam. Domuzumuza binelim. Eldivenimizi takalım. Bakalım damage'imiz kaç? on iki on üç K. Çok güzel abi. Yani bu itemlerle on üç K atmak çok iyi bence. Sonuçta biyoloğumuz daha yok. sekiz metin bonusumuz yok. Bir sürü eksiğimiz var arkadaşlar. Ateş ayakkabımız yok. Berserker kask, kemerdi falan bir sürü eksik var şu an. Yani bu damage'le map'te farm yapılır yani. Sıkıntı kalmaz. Böyle metnimiz de zaten saniyeler içinde eriyor abi. Çok güzel. Dayanma konusunda da sıkıntı yaşamıyoruz. Sur olduğumuz için tabii ki defansımız yedi yüz yetmiş üç. Bakalım ne atacak? B K'mız ne? Pelerin atacak mı? Böyle bir sürü şey attı. Toparlayayım ben.
Bir metnin daha sonuna geldik. İkinci metnimiz de kesiliyor arkadaşlar. Bakalım ne atacak. Teminkinden bu arada üç yönlü kes üç yönlü kesme B K atmıştı. Hırsız eldiveni attı. Cesaret pelerini attı. Beceri kitabı attı. Çok güzel. Gayet güzel. Şöyle beceri kitabımızda ejderha yardımı. Süper abi. Dostlar hesabımız boss da kesebiliyor. Bir tane boss bulmuştum burada. Boss'u da kestik yani. Güzel abi. Bir sürü de şey atmış. Tecrübe yüzüğü falan var. Bakalım pelerin var mı bu arada? Pelerin yok. Karanlığın sandığı var. Bunları da sonra açarız. Dostlar uzun zaman olmuştu böyle bu bossları kesmeyeli. Gerçekten ben de eskileri yad etmiş oldum. Artı doksan beta map'te farm yapmayı çok seviyorum. Bol bol map farmı videoları gelecek. Bu boss'umuz da kesildi. Bakalım karanlığın sandığı var. Onun dışında bir şey de yok. Nefrit map'ine geldim. Bir metnimiz daha kesildi. Bakalım ne atmış hocam. Şöyle unutkanlık kitabımız var. Cesaret pelerinimiz var. Çok güzel. Hırsız eldivenimiz. Beceri kitabımız neymiş? Kurt nefesi çöp. Güzel pelerin attı en azından. Dostlar Ninjam'dayım. Şu silah görünüm fişi artıyı ve kostüm bonus aktarımını çok önceden almıştım. Depomda duruyordu. Zamanı geldi. Şu an zaten paramız yok. Pazardan herhangi bir uzatmak için bunu bir şey almayacağım. Eldekileri kullanalım. Bunun içinden otuz günlük kesici diş yayı çıkabiliyor. Şöyle yay diyelim. Aynen şu şekilde kesici diş yayı otuz günlük. Kendi yayımız çok güzel. Kostüm yayımız. bin beş yüz E P, on kritik, on delici. Bunu zaten kaybetmek istemiyorum. Daha şu an sekiz saati var ama unuturuz, bir şey, bir şeyler olur falan. Hiç riske atmayalım. Bonuslar aktarıldı. Neredeydi hocam? Burada. Şöyle zaten kendisi gösteriyor şu şekilde. Orijinalini buraya koy diyor. Alıcıyı da buraya koy diyor. Burada gösteriyor. otuz gün. Aynısı aktarılıyor. Tamam diyelim. Çok güzel. Hayırlı ve uğurlu olsun. Dostlar kesici diş, kesici diş yayının da görünümü bence çok güzel. Artı dokuz dönüşüm zırhıyla falan çok güzel durdu. Aynı zamanda kral kuşağımızla beraber. Bu arada bu videomuzun da yavaştan sonuna gelelim. Bu videoda zaten çok güzel şeyler yaptık. Bence içerik açısından güzeldi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.